Evet, işte takipçi dediğim böyle olur. Çok güzel. Oo, karavancılar da var. Ha, şurası güzel, boşluğa girelim. Yağmur da geliyor. <laughs> Hı. Yes. Düz.
İyi miyiz şu an? Düz müyüz?
Sanki bir yamuk gibi. Burası daha altta. Hah.
Oh.
Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım.
Kızım. Ne oldu?
Daha önce bunun daha alçağını kullanıyorduk. Göktürk mangalları. Teşekkür ediyoruz. Bize bunun daha yükseğini gönderdiler. Rüzgarı inanılmaz kesiyor. Şöyle göstereyim. Şu an kahve demliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel hediyeleri için. Kahve.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Filtre kahve galiba.
İçersiniz değil mi kahve? Tamam.
Size de yaptık çünkü.
Yaptık herkese. Buyurun. Bu sinekler ısırıyor.
Sinekler yalnız çok can sıkıcı.
Ya dün akşamdan beri
Çok kötü.
Yağmurda geçer inşallah geçer.
hiç yoktu geçen haftalarda.
İnşallah.
İnşallah.
Tesadüf o ki takipçilerimizden Osman Şamlı Bey'le yan yana olmuşuz.
Evet.
O takip ediyormuş zaten bizim kanalı.
<laughs>
Aynen. Ben zaten takip ediyorduk. Denk geldi.
Evet.
<laughs>
Bu filtre kahve, evet. Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel.
Bu çok hafif, orta dengeli bir kahvedir.
Uçta daha çok
Severiz.
Meyvelere gelen
Filtre kahve kültürü daha bizde tam oluşturamadık.
Bu yağmur indirecek galiba.
Bu indirecek herhalde değil mi?
Bence güzel olacak çünkü karavanın yalıtımını da en iyi test edeceğin zamanlar bunlar. Nereden su giriyor? Bize bir kere su girdi çünkü.
O videomuz da var.
Hı, evet, videoların birinde var, izlemiştik.
Var. Şıp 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 damladı. Kucağına.
O yüzden
Hah. Hah.
işte ayda bir falan temizliyoruz.
Hah. Kucak köpeğidir o.
Biraz aşağıdan mı tutsan düşecek?
Hah.
<laughs> İyi mi?
O kucak köpeğidir. Hah.
Ağır da 7 kilo.
Şöyle kıçından destek ver böyle. Hah. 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 Hiçbir şey yapmaz.
Ha.
I thinking.
Hiç ısırmaz o.
Evet, abimgilin aynı cinsinden. Venüs'ün.
<laughs> Afiyet olsun, görüşürüz.
Görüşürüz.
Başka yemek planlarımız vardı ama yağmurdan <laughs> dolayı yapamadık. Belki ilerleyen saatlerde yağmur geçerse şunları da koyalım. Ziyan olmasın. Evet. Karavanda her zaman makarna bulundurun arkadaşlar. Nerede ne olacağı belli olmuyor.
Ben kendime şuraya alayım. Sana da şunu koyayım. Makarna candır.
Şerefe. Şila sen orada mı kaldın?
Şila, kızım, acıktın mı sen? Karnın acıktı mı aşkım senin? Mama yiyecek mi sen? Yiyecek mi mamanı?
Mama istiyor musun?
İstiyor musun? Ye. Gel.
Hadi gel.
Annesinin güzel kızı. Öpücük. Gel bakalım. Hadi sıra sende.
Nefes al, nefes al. Nefes al.
Saatlerimiz 12'yi gösteriyor. Yağmur yeni durdu. Ve biz de patates yapmaya karar verdik. Göktürk mangallarının gönderdiği kaynana mangalını deniyoruz.
Daha küçükleri var ya.
Çok minnak bir mangal. Taşıması kolay. Kolay bir şekilde de yaktık. Bakalım patateslerimiz nasıl olacak.
İnce bir şey var.
Evet, işte takipçi dediğim böyle olur. <laughs> Bize yardım ediyor Osman. Ateşimiz tamamen yandı. Patateslerin pişmesini bekliyoruz. Bir saat <laughs> oldu herhalde. Folyomuz olmadığı için olmadı. Yani yanlış tarif almışım ben <laughs> galiba. Tarif beni yanılttı ama tarif fırın içinde. Galiba bayağı bekleyeceğiz. Olsun. Ne yapalım?
Ya bizim fırınlı bir şey almamız lazım.
Fırınlı bir soba almamız lazım.
Fırınlı bir soba almamız lazım. Bizim aldığımız Nurgaz fırınsız. Direkt odun, yani öyle üst taraf.
Ama şu an zaten kaynana mangalında yapıyoruz. İlk denememiz oldu. Da bu tabii normal yani et, köfte falan pişirmek için.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz terlik bana ait değil. O Çağdaş değil. O Çağdaş değil. O Osman. Ben Çağdaş olarak kamera arkasındayım şu an. Bu da Aslı. Biz yeni tanıştık bugün Aslı ve Osman'la.
Evet, biz zaten takip ediyorduk sizi ve tesadüfen burada.
<laughs>
Bundan sonra siz nereye, biz oraya.
Gecenin bir körüsünde şey yapıyoruz şu an. Kumpir yapmaya çalışıyoruz. Şu anda Osman'ın ne zor şartlarda hanımlara ve sobaya <laughs> iyilik yaptığını öyle bekliyor abi.
Şu an fırtınaya karşı tentemizi tutuyor.
Orada bekliyor.
Yağmura, fırtınaya karşı.
İlkini hallettik. Bakalım ikincisi ne olacak? Şunu koyayım da yumuşak tutsun.
Götür.
Şahane koktu.
Aslı götürsen onu.
Evet, şimdi bunu tam pişmemiş. <laughs>
Yok yok, olmuş o. Kızarmış biraz.
Patatesin içine bunları koyuyoruz.
Ha.
Bu şekil.
Evet.
Kaşar.
Kaşardan sonra ocak görecek mi tekrar?
Evet. O biraz <laughs> sıkıntı olacak ama.
Yok ya, bence hemen alır onu. Kaşar erir.
Duyacağım.
Uzun bir bekleyişten sonra ilk önce bana layık gördüler.
Kömür ya, alışık değil.
<laughs> Ben de büyük mutlulukla gecenin ikisinde.
<laughs> Saat kaç bu arada?
2 olmalı.
Yok canım. 1.44.
1.44.
Yani iki işte.
<laughs> 2 değil.
Bakın 1.44. <laughs>
Afiyet olsun o zaman bana.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Nasıl olmuş?
İğrenç olmuş dermiş.
Yok güzel.
Ama pişmemiş.
Yok pişmiş. Biraz böyle duman <laughs> duman var sadece.
<laughs> Çekil kızım, hadi yatacağız artık.
Ama çok belli değil.
Aşkım hadi yatıyoruz. Sen çok mu sevindin? Hadi yatalım. Hadi artık yatalım.
Bastonumuzu da deniyoruz şu an.
Webastomuzu deniyoruz. Çok heyecanlıyız. İlk defa. Hava biraz soğuk burada.
Evet, iyi veriyor şu an.
Bu gece soğuk.
Ama şöyle ki 11.9, yani bugün hiç güneşlenme olmadı.
Evet, hep bulutluydu, yağmurluydu.
Gece bulutluydu yani.
O zaman hepinize iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz.
Osmanlı Aslı gidiyorlar.
<laughs>
Evet İpek Hanım. Kahvaltıda ne var?
Kahvaltıda aşk sosisi var Çağdaş Bey. Aşk sosisi.
Var.
Sana aşk sosisi yapıyorum bugün.
Bana kalbini verdin.
Sana
Şila'nın görev dağılımında ne var bugün?
yemek beklemek.
Yemek beklemek, yemek, uyumak, işe dolaşmak. Oh Şila Hanım, hayat size güzel ha.
Karavan yamuk ya biraz. Hazır mıyız?
Hı.
Hop.
Güzel. Hı. Zeytin.
İşte tersini çevirdiğinde oluyor aslında. Bak. Heh.
Hı.
Kalplerimiz hazır. <laughs> Şöyle iki tane kocama, bir tane kendime.
Öf.
Tamam. Hemen yememiz lazım.
Bunu?
Giyeceğim.
Bunu?
Alacağım. Yani orada dursun, onu eve götüreceğim.
Bir kampın daha sonuna geldik. Koltuğumuz da şöyle.
O cik cik sesi var ya, o cik cik sesi. Şu kapının açık olduğunu gösteriyor. Gerçekten kapı açıkken çok rahatsız ediyor. Sigorta kutusunun arkasında onun buzzer'ı var herhalde. Onu ya göremedim ben. Elektrikçiye götürmem gerekiyor sanırım. Çok sinir bozucu bir ses ya bu.